Değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Avokado kitabımızın lansmanı için toplandık. Alanya HEP Üniversitesi'nin, üniversitemizin desteğiyle basılan Avokado kitabının değerli editörlerinden birisi Profesör Doktor Birol hocamız. Biz gastronomi bölümü ve aşçılık programı olarak son derece aktif bir bölümüz. Genel olarak sahadan uzmanlarımızı üniversitemize davet ediyoruz. İlk başta Avokado Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen'in gelmesiyle başladı. Böyle bir kitap çıkarabilir misiniz hocam dediler. Biz de bir toplantı yaptık. Bütün çalışma arkadaşlarım, özellikle gastronomi aşçılık programı arkadaşlarım seve seve destek oldular. Ve profesör hocamızla da istişare ettik ve bu şekilde Alanya HEP Üniversitesi'nin yazarları ve hocalarıyla birlikte hocamın da desteğiyle çok güzel bir çalışma çıkmış oldu. Biz zaten gastronomi bölümü olarak ve aşçılık bölümü olarak son derece paydaşlarla görüşmeye çok önem veriyoruz ve tarladan tabağa olan bu anlayışta öğrencilerimizin toprağa basmasını, öğrencilerimizin bu avokadoyu dalından koparıp ürünün nasıl yetiştiğini öğrenmesini ve sonrasında da tabaklarda sunmasını istiyoruz. Bu çok büyük bir proses. Dolayısıyla tüm paydaşlarımızla her hafta yaptığımız webinar ve toplantılarla başta Avokado Birliği ile ve diğer paydaşlarımızla toplantılar yaparak başladı. Kitabımıza destek veren aynı zamanda tüm paydaşlarımıza, belediyemize, Alanya HEP Üniversitemize çok teşekkür ediyoruz. Bu kitap bir son değil, tabii ki bu çalışmalarımızın devamı gelecek. Destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Şöyle bu çalışmanın başlangıç aşamasında üniversitemiz hocalarımızla bir araya geldik. Değerli hocam Profesör Doktor Birol Saygı hocamıza da çok katkı verdi gerçekten. Dedik ki Alanya avokado açısından ve tropik meyveler açısından son derece güçlü bir destinasyon. Bu güçlü olma sembolünü daha da ön plana çıkarabiliriz. Neden avokado ve tropikal meyveler Alanya'mızda ve daha farklı yerlerde ve dünyada her yerde yayılmasın? Bunun başlangıcını dünyada veya ülkemizde bir kitap çıkararak, bilimsel bir çalışma yaparak sağlayabiliriz dedik. O yüzden bu çalışmayı bu şekilde başlattık diyebiliriz.
Alanya çok enteresan bir yer. Ne açıdan enteresan bir yer? Avokado, Türkiye'deki avokado üretiminin neredeyse %75'ine yakını Alanya'da üretilmekte. Bu çok önemli bir olay. Şimdi siz bir konuda başarılı olmak istiyorsanız bir çok üretmeniz lazım ama onun yanı sıra da bilgiyi de çok üretmeniz lazım. Yani en iyi siz bilmeniz lazım. O yüzden bu kitabın önemi gerçekten katlanarak ortaya çıkmakta. Bu kitap fikir olarak çıktığında sağ olsun Esra Hocam'ın bu konudaki destekleriyle Bir kitabın çıkabileceğinden bence daha kısa bir sürede tamamladık. Bunun en büyük sebebi de güzel bir ekip çalışmasıydı. Yani Esra Hocam, tahmin ediyorum benim gibi aceleci, bütün işler hep dün yapılır. Böyle bir işbirliği. Ama bu sadece bununla da yetmiyor. Yani bölümleri yazan arkadaşlarımızın gerçekten özverili çalışmaları. Yani o kadar çabuk geri dönüşler oldu ki ve o kadar hızlı çalışma oldu. Yani tam bir takım oyunu oldu sonuç olarak baktığımızda. Şimdi bu takım oyununda da destek çok önemli. Bu destek de biz Alanya HEP Üniversitesi'nden aldık. Bakın, Alanya HEP Üniversitesi bunun hakikaten basımını üstlendi. Alanya HEP Üniversitesi bunu ta başından beri destekleyeceğini bildirdi. Bu da bizi motive etti. Şimdi şöyle söylemek lazım. Bütün güzellikler bir araya geldi ve bu bütün oluştu. İşte bu bütün de şu an elimize aldığımız kendi çocuğumuz. Yurt dışında avokado çok bilinen bir meyve. Özellikle son yıllarda gastronomi ve beslenmede trend olan bir meyve. Tercih edilen bir meyve. Bakın birçok bu konuda kaynak ve yayın yapılmakta, reklamı yapılmakta. Şimdi Türkiye'de de tüketici avokadoya karşı eğilimi artmakta. Çünkü avokadonun besin içeriğine baktığımızda gerçekten çok enteresan bir meyve. Yani bir besin topu. Özellikle yağ içeriğinden başlayıp mineral ve vitamin içeriğine kadar. O yüzden o kadar önemli bir meyve ki bunun tanıtılması çok önemli. Bakın bu kitapta şöyle bir şey var. Bölümleri incelendiğinde tropik meyvelerden başlayıp Esra Hocam biraz evvel bahsetti. Tarladan sofraya dedi. İnanın bu kitapta tarladan sofraya bütün aşamaları bir zincir halinde anlatıldı. O yüzden bu kitap bütün gıda mühendisi, kimya mühendisi, yani gıda ile uğraşan bütün mühendislikler, beslenme ve diyetetik bölümleri, gastronomi ve aşçılık bölümleri için gerçekten bir el kitabı gibi kullanılabilecek bir kitap. Yani herkes kendi bakışına göre veya beklentisine göre birçok şeyi bu kitapta bulabilir.
Takip etti onu. Hatta dondurması ile ilgili de birkaç çalışma yaptı.